Arkadaşlar herkese merhaba. Adım Yaşar. Bugün sizlerle birlikte Python programlama diline giriş yapacağız. Python programlama dili için seçmiş olduğum editör Anaconda. Peki neden Anaconda uygulaması? Anaconda uygulaması arkadaşlar çok aşırı derecede bir bilgisayar özelliği istemiyor. Çok aşırı derecede yüksek kapasiteli performans tüketen bir uygulama değil. Seri, pratik, hem kurulumu basit hem kullanımı sade. Bu yüzden ben Anaconda üzerinden dersleri anlatmaya başlayacağım. Sizler hali hazırda bir editör kullanıyorsanız o editör üzerinden devam edebilirsiniz. Hiç sorun değil. Anaconda'yı resmi sitesi olan anaconda.com'da direkt sayfaya giriş yaptığınızda Download kısmı üzerinden indirebilirsiniz. Ben daha öncesinden indirdim çünkü 621 megabit bir dosya kapasitesi var. Siz bu videoyu izlediğiniz zaman güncelleme gelmiş olabilir. Farklı bir sürüm veya yükseltilmiş olabilir. Boyut burada değişebilir. Bilginiz olsun. Herhangi bir sorun değil. Ben programı indirdim. İndirilenler klasörüne gidiyorum. Dosyayı sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştırıyorum. Çünkü benim şahsi bilgisayarım, eğer şahsi bilgisayarınızsa kurulumda herhangi bir sorun çıkmaması için siz de yönetici olarak çalıştırabilirsiniz. Kurulum işlemleri oldukça basit, sade bir şekilde devam ediyor. Şimdi başa dönelim. Arkadaşlar normalde iki tane kurulum seçeneği var. Bir tanesi gelişmiş, bir tanesi sabit varsayılan basit yapılandırma ayarları olarak devam ediyor. İstediğiniz şekilde kurabilirsiniz. Fakat ben önerilen ayarlar üzerinden devam ettiğiniz zaman Add Anaconda 3 MyPath ekleme kısmının burada seçilmiş olarak seçmenizi tavsiye ediyorum. Bunu seçerek devam ediyorum kuruluma. Kurulum işleminin yüklenmesini bekliyorum. Şu an kendisi için gerekli olan kütüphaneleri, dosyaları indiriyor. Bu işlem biraz uzun sürebilir. Herhangi bir sorun yok. İnternetinizin hızına göre ve bilgisayarınızın özelliklerine göre bu süreç değişebilir, hızlanabilir veya yavaşlayabilir. Çok az kaldı arkadaşlar programın yüklenmesine. Program yüklendikten sonra programımız artık herhangi ekstra bir dokümana, bir kütüphaneye ihtiyaç duymayacak. Direkt tarayıcı üzerinden kullanabileceğiz. Herhangi farklı programlara da ihtiyaç duymayacağız. Bu yüzden Anaconda'yı seçtim. Çünkü basit, sade, kullanımı da bilgisayarda kasmaması yönünden olabilecek en sade, en basit editörlerden bir tanesi.
Evet, program kütüphanelerini, gerekli dosyalarını internetten indirdi. Dediğim gibi arkadaşlar, bu indirilen kütüphanelerin süresi hem internet hızınıza hem de bilgisayarınızın özelliklerine bağlı olarak değişmekte. Biraz sabırlı olacaksınız bu konuda. Next diyerek son işlemler için artık başlatalım programımızı. Programla ilgili olarak başlat menüsünden gelelim. Jupyter Notebook'umuzu çalıştıracağız. Asıl işlem yapacağımız kısım burası sevgili dostlar, bilginiz olsun. Jupyter Notebook. Bunu kapatabilirsiniz. Bekleyelim. Şimdi normalde sevgili dostlar, program ilk defa yüklendiğinde böyle değildir. Ben daha hızlı gelsin diye Jupyter'i başlattırdım. Jupyter daha hızlı yüklendi. Bakalım herhangi bir yükleme olacak mı Anaconda için? Eğer olacaksa buradan da bakabiliriz detaylı. Arkadaşlar, kullanacağımız editörün giriş olarak bizi karşılayacak ana sayfa diyelim. Burası. Programlarımızı, kodlarımızı nerede yazacağız, projelerimizi nereden oluşturacağız derseniz buradan New Python 3 üzerinden tıklıyorsunuz. Bekleyelim açılsın. Evet, Anaconda da açıldı. Arkadaşlar, Anaconda dediğimiz uygulama genel olarak bu şekilde. Biz Jupyter üzerinden, Jupyter Notebook üzerinden kodlarımızı yapacağız. Buradaki Launch kısmına basarak da çalıştırabilirsiniz. Dediğim gibi başlat menüsünden de Jupyter Notebook kısmındakini de başlatabilirsiniz. Tarayıcı üzerinden çalışıyor. Herhangi farklı bir exe dokümanına veya bir dosyasına ihtiyacı yok. Eğer buradan açılmazsa URL kısmına localhost 88 3 yazıp da başlatabilirsiniz. Biz yeni sayfamızı, projemizi, kodlarımızı yazacağımız sayfayı New Python Kernel 3 üzerinden yapmıştık. Açılması bu şekilde.
Untitled kısmı ise başlık, yani dosyalarımızı, projelerimizin başlık kısmı burası. Buraya istediğiniz değişikliği yazabilirsiniz. İçeriği bu şekilde. Buraya kodlarımızı yazıyoruz. Kodlarımızı yazdığımız için bakın Anaconda kısmında buradaki Jupyter'e başlatmıştık ya, o yeni yükleniyor. Yeni açıldı. Gördüğünüz gibi herhangi bir değişiklik yok. Bir tanesini kapatalım. Daha önce açtığımız new Python kernel 3 ile açtığımız dosya da burada. Bunun ismini de değiştirebiliriz. Farklı işlemler de yapacağız. Bunun için de diğer derslerde bakabiliriz arkadaşlar. Diğer derslerde görüşmek üzere.